Herkese merhaba. Yeni programla karşınızdayız. Programımızın adı Kulis Müdürleri. Niye böyle bir program ismi seçtik? Karşınızdaki isimler bendeniz Emre Kulcanay, gazeteci ve Ali Kemal Erdem. O da gazeteci, hem de çok iyi bir gazeteci. Haberlerinden, imzasından ismini mutlaka hatırladınız bile şimdi. Kulis Müdürleri dedik çünkü bizim çok uzun zamandır bir arkadaş grubunda hitap şeklimizde herkes birbirine ismiyle değil, müdür ne yaptın? <laughs> Müdür geldin mi? Müdür gittin mi? Müdür şu haber ne oldu? Hop müdür müdür müdür. <laughs> O yüzden ya dedik ne yapalım? Kulis müdürleri diyelim. Yepyeni programımızda Ali Kemal Erdem'le ülke gündemini değerlendireceğiz. Ali Kemal hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar. Ne diyorsun bu yeni açıklanan TL'yi koruma mevduat programına?
Ya beri tabii ülke gündemi onunla çalkalanıyor. Yani akşam başladı. Sabahtan beri biz de bütün arkadaşlarla konuşuyoruz.
Hı hı.
Şimdi radikal bir adım, yani bakıldığı zaman gerçekten bir şekilde ülke gündemini etkileyecek bir açıklama yaptı ve bir belirsizlik de yarattı. Yani ülkede nedir? İnsanların çok ciddi bir kısmı uzun süreden beri dolara yatırım yaptı.
Hı hı.
Ve dolayısıyla bu insanların bir bölümü yüksekten de alım yaptığı için ve bir endişe hakim. Yani para adam diyelim 18'den almış, 17'den almış ve bu insanları kınayamazsın.
Evet.
Yani sonuçta bakıyor ülkede paranın değeri düşüyor, dolar artıyor ve ciddi bir miktarda dövize yatırım yapan insan oldu ve bakıldığı zaman bunların sayısı belki şu an yüz binlerle ölçülebilecek bir kitle kendi açısından mağdur durumda. Hani diyeceksin ki ya adam rant peşinde koşmuş ama öyle değerlendiremezsin. Bunlar içerisinde emekli tazminatını değerlendiren de var, 3 kuruş birikimi değerlendiren insanlar da var. Ancak asıl mesele şu, şimdi insanlar şunu merak ediyor.
Tabii.
Bütün buna karşılık vatandaş bazında dolara bozmak için çok bir akın olmadı. Her sabahtan beri her ne kadar televizyonlar yok döviz bürolarının önünde kuyruklar oldu dese de ben öyle bir devasa kuyruk görmedim.
Hı hı.
Demek ki insanlar şuna inanıyorlar. Yani bu politikanın uygulanabilir olması noktasında tereddütleri var ve doların ya da dövizin diyelim çünkü eurosu da var. Yine artacağına inanıyorlar ve yüksekten alım yaptıkları için şu an borsalar büyük zarara girecekler. Bu nedenle vatandaş beklemeye devam ediyor ve bir yerde artacağını düşünüyor.
Hı hı.
Bunda hükümete duyulan güvensizlik de hakim.
Hı hı.
Bekleyiş bir süre daha devam edecek. Yani ben çok ciddi bir şekilde şu an o dövize endeksi Türk lirasına çok büyük bir yönelim olacağını en azından kısa vadede tahmin etmiyorum. Ki asıl belirleyici olan Ocak olacaktır. Enflasyon rakamlarının açıklanması.
Ocak ve Şubat ayları gibi bir ihtimal Amerika Merkez Bankası Fed'in ilk arttırımını yapabileceği belirtiliyor.
Tabii, tabii.
Gerçi Mart, Nisan demişlerdi ama daha öne çekebileceği söyleniyor. Bütün bunlar dövizin fiyatlarını etkileyebilir.
Hı hı.
Enflasyon zaten artımı otomatikman gene bir dövize yansıması olabilir. Bütün bu gelişmeleri görmeden insanların çok ciddi bir şekilde bu yeni uygulamaya dahil olacağını sanmıyorum ve belli bir süre zarfında 2 veya 3 ay içerisinde doların tekrar şu an düştüğü noktalara yaklaşacağına inanıyorum.
Evet. Ali Kemal Erdem, ben bugün Profesör Doktor Şenol Babuşçu ile konuştum. Biliyorsun kendisi iki tane büyük kamu bankasında yöneticilikler yaptı.
Evet.
Bir üniversitede uluslararası finans bölüm başkanıydı. Kendisiyle konuştum. Çok ilginç bir tespiti var. Diyor ki bu diyor sadece TL'yi koruma amaçlı yapılan bir müdahale gibi durmuyor diyor. Onun öncesinde öğrenciye burslar açıklandı, emekli maaşı gündeme getiriliyor diyor ve diyor ki 6 ay içinde seçim olacak diyor. 6 ay içinde seçim, hatta tarih bile verdi bana, Haziran 2022'nin Haziran ayında seçim yatırımı bu dedi.
Evet.
Katılır mısın? Erken seçim yaklaşıyor mu?
Erken seçim yaklaşıyor bana göre de. İlkbaharla yaz arası bir dönemden bahsediliyor. Ama bunun için şöyle bir şey var.
Hı hı.
Hükümetin aklına mutlaka bir erken seçim var. Ancak uyguladığı politikanın toplumdaki yansımalarını görmesi lazım. Anketler bu noktada çok belirleyici. Şayet Ocak, Şubat, Mart döneminde ki bu dört süreçlerde özellikle enflasyonda çok ciddi bir artış bekleniyordu. Bunu bir şekilde kontrol altında tutabilirlerse ve anketlerde çok ciddi bir kayma olmadığını hissederlerse seçime giderler.
Hı hı.
Ama bahsettiğim gibi kendileri açısından bir risk görürlerse bekleyebilecekleri noktaya kadar beklerler.
Hı hı.
Evet, böyle bir beklenti, seçim beklentisi var ama dediğim gibi eğer gerekli şartların oluştuğuna inanırlarsa, eğer o şartlar oluşmazsa son noktaya kadar, ki son noktada nedir? Benim kendi kişisel tahminim 2022 Kasım. En geç o noktaya kadar bekliyor Kasım.
2022.
Ama yani şeye sarkamaz.
Hı hı.
Haziran normal zamanda yapılırsa normal anayasada olan kural gereği Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmaması lazım. Ama diyeceksin ki memlekette şu an zaten ne anayasa uygun yapılıyor. Çünkü bizim mevcut anayasamızda iki dönem seçilen üçüncü dönem Cumhurbaşkanı olamıyor. Ben bunun haberini yaptığımda da bütün anayasa uzmanlarına sordum.
Hı hı hı.
Hepsi dedi seçilemez dedi. Yani bir daha eğer döneminde yapılırsa seçilemez dedi. Mutlaka seçimin erken vakitte yapılması gerekiyor. O da meclis çoğunluğuyla olur. Demek ki her halükarda sonuna kadar bekleyemeyeceği için kendisi için uygun olabilecek en tarihi belirler. Bu da en son noktada gelecek sene Kasım olur.
Evet. Peki müdür, sen aynı zamanda CHP'yi çok yakından tanıyan ve takip eden bir gazetecisin. Kılıçdaroğlu'nu da iyi takip ediyorsun.
Evet.
Sence nedir? Muhalefetin şansı nedir? CHP zaten başı çekmesiyle hani bu Millet İttifakı'nın kuruluşunda en kalabalık, en büyük parti olarak da o olduğu için bunu soruyorum, böyle soruyorum. CHP'nin göstereceği aday sence kim olur? Hadi <laughs> klasik CNN Türk <laughs> konusuna geldikçe CHP'nin adayı kim olacak?
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi bir hafta öncesinde,
Sence Kemal Kılıçdaroğlu aday olur mu? Mansur Yavaş mı olur? Ekrem İmamoğlu mu olur? Kim olur?
şimdi şöyle bir hafta öncesine kadar bu soruyu sorsan Kemal Kılıçdaroğlu yüksek ihtimal adayı derdim. Ama bir haftaki gelişmelere baktığımız zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık ihtimalinin biraz daha zayıfladığını düşünüyorum. Birkaç nedeni var bunun.
Neden?
Yani nedenin birkaç nedeni var.
Hı hı.
Şimdi yapılan bütün, şimdi genel algı şu şekildeydi. Hani Süleyman Demirel'in bir lafı var ya, tencere işte bütün iktidarları götürür.
Hı hı.
Doğru. Türkiye bir ekonomik zorluktan geçiyor ve bu zorluğa karşılık iktidarda henüz çok devasa derecede bir oy azalması görülmedi. İşte bugün yansıyan görüntülere baktığımız zaman Erdoğan dün bir konuşma yaptı.
Hı hı.
İşte kimi illerde işte davul zurna çalanlar oldu, işte dolar düştü diye sevinenler oldu. Yani anlatmaya çalıştığım olay şu.
Hı
Her halükarda en azından Erdoğan'ın ve AK Parti'nin kendi taban oyu %33-34 bandında kalacak gibi görünüyor. Burada oy kaybeden MHP. Bu noktada muhalefette şöyle bir endişe hakim olmaya başladı birkaç günden beri. Yani bu ekonomik krize karşılık seçimin beklendiğinden zor geçebileceği, süreç uzadıkça insanların ekonomik krizin etkilerini çok umursamayabileceği gibi endişeler hakim oldukça en kuvvetli adayla seçime gitmek fikri hakim oluyor. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bu noktada biraz daha riskli görülüyor. Yani bugün birkaç puan farklı muhalefet geçse bile iktidarın seçim sonuçlarını kabul etmeyebileceği veya koltuğunu bıraksa bile birkaç puan farkla diyelim Erdoğan kaybetti. Ama devlet içerisinde bu yaklaşık 20 yıla varan iktidar yanlısı kadrolaşmanın sadakatini bırakmayacağı, olası bir geri dönüşe karşılık mevcut hükümeti tanımayacağı gibi endişeler hakim.
hı.
Yani muhalefet bu seçimi en azından 10 puan ve tartışmasız bir farkla kazanmak gerektiği konusunda hemfikir. Aslında geçtiğimiz günlerde İYİ Parti'den de buna benzer açıklamalar geldi. Bu açıklamaları ben de eleştirdim ama temelinde çok da aslında bir yanlış yok.
Hı hı.
Seçim sonucu tartışmasız olmak zorunda.
Hı hı.
Yani bir 10 puan mı dersin, 15 puan mı dersin?
Tabii.
İşte bu 10 puanlık, 15 puanlık farkı hangi aday atabilir? Anketlere bakılacak ve o noktada karar verilecek. Son noktada.
Hı hı.
Hani bu Bu noktada her ne kadar Mansur Yavaş anketlerde gösterirse de Mansur Yavaş hani ülkücü kimliği belirgin bir siyasetçi.
Hı hı.
Bu seçim zamanı Doğu Kürt seçmen nezdinde negatif bir etki yaratabilir. Yani bugün Mansur Yavaş'ın özellikle Türkiye'deki belli bazı çok kangren haline gelmiş sorunlarda çok net görüşünü bilmiyoruz. Bu belediye başkanı olmasından kaynaklanıyor. Ben işimi yaparım, gerisine karışmam dedi. Ancak Cumhurbaşkanı adayı olduğu zaman bu konularda da sorularla karşılaşacak. Bugüne kadarki çizgisini korup daha milliyetçi, daha bir keskin bir çizgi sergilerse Kürt seçmen nezdinde bir sıkıntı yaratabilir.
Tabii.
İşte İmamoğlu'nun bu noktada biraz daha opsiyonu geniş. Başından beri en azından HDP seçmene yakın bir pozisyon sergiledi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun handikapı ise şurada. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hani bazı insanlar mezhebini sorun ediyorlar. Hani diyorlar işte Türkiye'de mezhebinden dolayı oy vermeyenler olabilir. Ben aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun en az sıkıntısının olduğunu düşünüyorum. Nedeni şu. Evet, Türkiye'de bir insana kalkıp mezhebinden dolayı ya Alevi kimliğinden dolayı oy vermeyecek bir insanlar var mıdır?
Hı hı.
Var. Sonuçta Türkiye'de yaşıyoruz. Bunu inkar edemeyiz. Ama bu nedenden dolayı oy vermeyecek insanlar zaten herhangi bir sol kimliğiyle ve Atatürkçü kimliğiyle bilinen bir adaya da oy vermeyebilir. Bu bir tercih meselesi çünkü. Dünya görüşü odur veya kendini o çizgide konumlandırmıştır tasvip etmesek de. Kemal Kılıçdaroğlu'nun asıl sıkıntıyı şu an hani CHP'ye işte ve kendisine oy verecek kitlelerde yaşıyor.
Hı hı.
Bir güvensizlik hakim.
Evet.
Bu güvensizliğin oluşması da yıllardan beri izlenen politikalardan kaynaklandı.
Hı
2010 yılında çok büyük bir çıkışla geldi. Türkiye kamuoyunda herkes heyecanla çıkışını karşıladı. İşte yolsuzlukların üzerine giden cesur kimliği. Genel başkan olduktan sonra belki o günün konjektürü gereği, belki kendi tercihi, belki çevresini yönlendirmesiyle polemiğe girmemek, işte kutuplaştırmanın Türkiye'de büyük bir sorun olduğunu düşünerek bundan uzak kalma adına zaman zaman pasif demeyeyim de hani ağırdan olan çok dikkatli bir tavır sergiledi.
hı.
Bu tavrı belki Türkiye'de kutuplaşmanın artmasını engelledi ve çok saygıdeğer bir tutum. İleride bunun hakkı teslim edilir. Ama bu kitlelerde onda lider olarak benimsenmesinin de önüne bir engel teşkil etti. Evet, bir genel başkan olarak kabul edildi ama bugün işte Erdoğan'a duyulan işte bir aşırı sevgi var tabanında, bir grup tabanında.
Hı hı. Hı hı.
Bu sevgi maalesef gördüğümüz kadarıyla CHP tabanında yok. Yani ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunu gündeme getirdiğim zaman hani CHP'ye oy veren doğal seçmen içerisinde bile acaba yapabilir mi? Acaba altında edebilir mi? Yani bir endişe hakim. Bu işte Kılıçdaroğlu'nun en büyük şeyi.
Hı hı.
handikapı. Ama bu da bunu aşmak için dikkat edersen 6-7 aydan beri yoğun bir kampanya yürütülüyor. İşte daha aktif olaylara müdahale ediliyor. İşte zamanında sert tepkiler gösteriliyor. Ama yılların birikimi var. Yani yıllara da içerisinde oluşan bir anlayış, bir ön yargı, 3-5 aylık bir çalışmayla kırılabilecek noktada değil ve Türkiye normal bir seçime gitmiyor. Artık Türkiye'nin daha bir seçim daha muhalefet açısından kaybedilme lüksü yok. O noktada lafı özetlersem
Hı hı.
Kemal Kılıçdaroğlu bugün bir konuşma daha yaptı. Birkaç gün öncesine kadar işte ben, ben, ben derken mesela şey demeye başladı.
Hı hı.
Bugün ittifak karar verecek dedi. O da bunun farkında.
Hı hı.
Artık toplumdan gelen talepleri de görüyor. Yani bugünden olmaz demiyorum ama son noktada ittifak liderleri oturacaktır, anketlere bakacaktır. Bu durumdan hangimiz en güçlü bir şekilde çıkarız?
Hı hı.
Onun kararını verecektir. Yoksa çok ciddi bir kamuoyu tepkisi de olabilir.
Tabii. Ya müdür, bir de şu var. CHP'ye yine CHP'nin içinden ve yakın çeperisinden, yakın çevresinden bir eleştiri de şu. Kemal Kılıçdaroğlu genel başkan oldu ve bütün il teşkilatları, ilçe teşkilatları hep işte Alevi kökenli yöneticilerle dolduruldu. Yani bütün il ilçe teşkilat başkanları Alevilerden seçildi. Bu orada böyle bir kayırmacılık yapılıyor diye bir eleştiri var. Buna katılır mısın?
O şehir efsanesi, öyle bir şey yok. Hani onu iddia edenler yanlış iddia ediyorlar. Bir kere hani ben bir dönemde daha yakından takip ediyordum.
Hı
İşte o iddiaların gündeme getirildiği dönemde 81 tane ilden 4 tanesinin il başkanı Alevi'ydi.
hı.
Hani o yoğunluk nerelerde olabilir? Şimdi atıyorum İstanbul'da belki belli ilçelerde yoğundur. Orada nüfus yoğundur. Yani burada tabii belli yerlerde, ilçelerde yoğunluk Alevilerdeyse bu Alevilerin kabahati değil. Yani yıllar içerisinde Türkiye'de sol kan kaybetmiş.
Hı hı hı.
Bir yerde kim olursa çoğunlukta o insanlardan seçilir. Yani şimdi partiye girip insanlar üye olmuş da aday gösterilmiş de yani o insanlar seçilmemesi gibi durum yok.
Hı
Bakıldığı zaman zaten üst yönetimin gene çoğunluğu her kökenden insan var.
hı.
Bu şehir efsanesi ki Kemal Kılıçdaroğlu tam tersinde yeri geldiği zaman Alevi toplumunda daha hassasiyet olan insanlar arasında işte yeteri kadar işte Aleviliği gündeme getirmiyor, yeteri kadar işte bize sahip çıkmıyor gibi eleştirilere de maruz kalıyor.
Hı
Şimdi de böyle yanı var. Yani iki tarafta da benzer iddialar var ama gerçek dışı.
hı.
Şimdi atıyorum sen ne diyeyim Eskişehir'desin. Şimdi Eskişehir'de ne kadar istesen de hani teşkilat şeyden oluşabilir veya Trabzon'da ne kadar oluşabilir veya herhangi başka bir şehirde ne kadar oluşabilir ki İstanbul'un her ilçesinde böyle bir durum yok. Yani onlar şehir efsanesi. Biraz partiyi yıpratmak, hani koltuk bulamayan insanların bahanesi ki dediğim gibi farklı bir boyutta öyle bir toplum içerisinde de var. Ya işte bize yeteri kadar sahip çıkmıyor bilmem Yeteri kadar yöneticilik vermiyor ama partinin bir dengesi vardır. Partinin bir siyaseti vardır. Orada kim oy alacağını düşünüyorsa ona bakarak tercihini yapar. Eğer orada oy alabilecek adam Ahmet'se Ahmet'tir. Onun şeyine bakmaz.
Hı hı.
Başka yerde Mehmet'se Mehmet'tir. Yani bunun benzeri siyaset.
Tabii.
Ki karar vericiler arasında
Ya bir de şu var, yani Kılıçdaroğlu'nun ben herhangi bir cem evi çıkışında açıklama yaptığını falan görmedim. Yani böyle bir motif olarak hani fonda olsun veya içinde herhangi bir böyle bir dinsel temalı bir mesaj verdiğini ben hiç görmedim. Sen gördün mü bilmiyorum da
yok. Öyle biri değil.
yani ha,
Öyle biri değil yani. Zaten hani dini ve siyaset birbirine karıştırmama konusunda çok büyük özeni var. Hani başından beri zaten aslında Kılıçdaroğlu Türkiye açısından bir şans.
hı,
Yani toplumda yani kutuplaştırmaya oynamak en basit şey. Yani bu çok büyük bir marifet de değil.
tabii.
Yani Türkiye'de çünkü toplumun temelinde eğitimsizlikten, geçmişteki önyargılardan kaynaklanan sıkıntılar var. Hani bunları deşerek siyaset yapanlar var. Günümüzde de var ve bundan sonuç da alıyorlar.
Hı hı,
Ama Kılıçdaroğlu burada zor olanı seçti. Yani ben dedi kimlikler üzerinden siyaset yapmayacağım dedi. Bunu yapsa belki hiçbir zaman koltuğunu da kaybetmeyebilirdi.
hı hı,
Ama ve bugünkü oluşan algının nedeni de o aslında.
hı
Adam hep başından beri dedi ki kardeşim ben dedi kutuplaştırmak istiyorlar, ben kutuplaştırmayacağım dedi. Yeri geldi bu insanın annesinin kimliğine laf edildi.
hı,
Yani işte yani Ermeni kökenli olduğu iddia edildi vesaire ki Ermeni de olabilirdi ki değil. Yani onun da hikayesi var. Mesela annesi adı Yemuş. Buradan mesela ya işte Ermeni mi demeye getirenler oldu. Orada çok büyük bir olgunluk gösterdi. Ben dedi insanların kimliği üzerine konuşmam. Ki Yemuş ismi Erzincan, Tunceli bölgesinde yaygın bir isimdir geçmişte.
hı hı.
Bugün değil. Mesela benim anneannemin teyzesinin adı Yemuş'tur. Hani bugün hepimizin yöresinde diğer yörelerde olmayan isimler vardır. Bunlar 60-70 yıl önce unutulmuş isimler. Yani oradaki yerli, işte oradaki işte Türk, Kürt halkları arasında olan isimler. Ama işte isim farklılığından dolayı böyle çıkarsamalar yapıldı. Başka biri olsa bunu hayır böyle bir şey olur mu derdi ama Kılıçdaroğlu o kadar olgunluk gösterdi ki ben dedi hani kalkıp dedi bir köken üzerinden bir şeye siyasete girmem. Bu onu bir taraftan da işte kamuoyu nezdinde pasif olarak dalgalanmasına neden oldu. Yani niye çıkıp bunlara cevap vermiyor? Niye bu konularda kavgaya girmiyor? Bugün aslında onların da belki sıkıntısını yaşıyor.
Evet, evet. Müdür, ya bunu konuşurken aklıma şöyle bir anekdot geldi. Ya bunu mutlaka söylemek istiyorum. Ben tutamıyorum içimde. Ben Adile Naşit'in Ermeni olduğunu gazeteci Hrant Dink katledildiğinde televizyonda dönen işte Ünlü Ermeniler hani aramızdaki hani Ermeni, böyle bir haberin içinde gördüm. Aa dedim ya, Adile Naşit Ermeni miymiş? Yani sonra şunu fark ettim. O zaman kaç hani olsak 30'lu 35'li yaşlarımızda ya şimdiye kadar biz hani değil sevdiğimiz ünlüleri veya sevsek sevmesek de herhangi birinin konu, komşu, arkadaş bilmem ne, hani şimdiye kadar hiç kökenini falan merak etmedik değil mi müdür? Yani hatta bunu sormak, sorgulamak bile ayıplanır değil mi? Hani öyle bir terbiyeden geliyoruz aslında bir kuşak.
Ya hem o var, bir de tabii aslında bunlar bir taraftan dram. Yani Adile Naşit olarak tanıdık. Aslında belki ismi Adile Naşit bile değildi. Yani insanlar hani bir şekilde mesela benim üniversitedeyken bir sınıf arkadaşım vardı.
Ha ya işte o da var. Tabii tabii.
Ermeni arkadaşım. Arkadaşımın ismi Natalie'ydi. Kardeşin ismi neydi biliyor musun? Ömer. Dedim peki ne alaka dedim. Hani Müslüman mısınız? Yok dedi. Hani işte sırf yani ailesi bu çocuk ileride büyüyecek, işte okula gidecek, askere gidecek ama başına bela gelmesin diye Ömer koymuşlar.
Tabii.
Bu tip bir şey.
Hı hı.
Yani insanlar kendini gizlemek için yeri gelip ismini bile değiştirmek zorunda kalmış. Tabii bunlar hani üzücü şeyler. Ama mesele şu, yani bütün dünya toplumlarında böyle şeyler var.
Evet.
Hani sadece biz özgü değil. Amerika'da 1963'e kadar resmi olarak ırk ayrımı vardı. İşte zencilerle işte beyazların otobüsleri ayrıydı. Ama artık 2021 yılına geldik. Bu noktada hala bunları konuşmamız çok ayıp.
Ya evet.
Mesela ben şu Kılıçdaroğlu'yla ilgili bu tartışmaya gerçekten kızıyorum.
Tabii tabii.
İşte Kılıçdaroğlu işte Alevi diye oy verirler mi? Ya bu beni gerçekten kızdırıyor. Yani neden kızdırıyor? Bunları artık konuşmamamız lazım. Hani diğer bunu dile getiren insanlar da olabilir. Ama özellikle Türkiye'de kendini işte Atatürkçü, işte solcu, laik, ilerici, çağdaş olarak nitelendiren insanların buna tepki göstermesi gerekiyor. Şunu diyemeyiz. Ya ama işte bizim toplumda bu. Şimdi bizim toplum bu dediğimiz zaman bir kere hepimiz kendi fikirlerimizle çalışırız. Eğer Atatürkçüysen de çalışırsın. Şimdi Atatürk bu toplum bu deyip aynı düzeni korudu mu? Korumadı. Düzeni değiştirdi. Dolayısıyla toplumda bir kısımda bu tip inanışlar var, bu tip görüşler var diye biz onlara göre siyaset geliştiremeyiz. Ha, saygı duyarsın. Yani insana iktidara aldıktan sonra vatandaşlarına saygı duyarsın. Ama siyasetini ona göre belirleyemezsin. Çünkü bir bariz ayrımcılık yapıyor veya solculuk, işte demokratlık. Yani sen demokratım deyip nasıl işkenceyi savunamazsan bunu da bir gerekçe olarak söyleyemezsin.
Hı hı.
Ben mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nu riskli buluyorum.
Tabii.
Ama riskli bulmamın nedeni bunun kökeni değil. Diyorum ki Çok sert bir seçim olacak. Bu seçim mutlaka diyorum muhalefet açısından kazanılır olması lazım. O noktada kimin şansı yüksekse, hani biraz önce isimler zikrettik, Ekrem, Mansur, ama belki yarın bir çıkacak adam Ahmet, belki Meral Akşener, belki işte atıyorum Gültekin Uysal diyelim veya başka biri. O gün oturulacak, belli ortak noktalarda karar verilecek. Yani bundan sonrasında bir mutabakata varılacak. Eğer biz alırsak Millet İttifakı olarak işte parlamenter sistemi öneriyoruz ama bu reformları yapacağız, şunları getireceğiz. İşte bizim kabinemiz budur, uygulayacağımız ekonomik model budur. Toplumun karşısına bir sistemle çıkacak ve insanları ikna edebilirse alacak. Ama biz bütün bunları bırakıp zaten o diğer detayları konuştuğumuz anda iş daha baştan bir sıfır mağlup bir şey yapıyoruz. Çünkü bu iktidar değiştiği zaman Türkiye'de 20 yıldan beri olmadığı kadar söylemde de olsa ayrımcılık yaşandı. Yani bir iktidar değişikliği olmaması lazım.
Evet. Evet.
Türkiye yeni bir defter açması lazım. Yeni bir çağ başlatması lazım. Nedir? Bu yeni çağ artık demokrasi, riayet edilmeyen insan haklarına daha fazla riayet edilmesi, hukukun üstünün savunulması, ayrımcılığa karşı çıkılması.
Hı hı.
Bir yoksa Ahmet gitmiş, Mehmet gelmiş. Türkiye yeni bir çağ başlatmak istiyorsa dünyaya da bunun mesajını vermesi lazım. Ya biz bu tip sorunlar yaşandı ama artık bu iktidar değişti. Biz sadece ekonomiyi değiştirmeyeceğiz. Biz anlayışı da değiştireceğiz. Artık daha uzlaşmacı, daha kardeşçi, daha kardeşliği ön plana çıkaran, demokrasi ön plana çıkaran bir sistem önereceğiz. Bunu zaten bu mesajı verebilirsen dünya belki dönüp bakacak. Evet, Türkiye'de bazı sıkıntılar vardı ama demek ki yeni gelen yönetimle beraber bu sıkıntılar da azalacak. Eğer bir sermaye akışı başlayacaksa bu şekilde başlayacak.
Hı hı.
Yoksa aynı çizgi, aynı mantık devam ediyor. Ahmet gitti, Mehmet geldi. O zaman Türkiye ile ilgili dünyanın bakış açısında bir değişiklik olmaz.
Tabii. Tabii. Biz de daha fazla umut edemeyiz. Yani bir şey değişmeyecekse yani insanların da umudu azalır. Hem siyasetten hem toplumdan. Bakalım görelim. Ali Kemal Erdem, çok teşekkür ederim. Çok güzel anlattın.
Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yani şu güne itibaren hani şu isim olur demek zor. Hani buradan hani yanlış şöyle bir şey anlaşılmasın. Aman Kılıçdaroğlu olmaz da Ekrem İmamoğlu olsun gibi bir şey söylemiyorum.
Hı hı.
Diyorum ki o günkü koşullarda anketlerde bakılır. Eğer anketlerde gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok ciddi bir farkla kazanılacağına inanılırsa bana göre en doğru aday Kılıçdaroğlu. Çünkü neden? Belli bir yaşa, olgunluğa ermiş. Bir kere elindeki yetkileri günü geldiğinde teslim etmekte sorun görmez. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme çok rahat geçer. Uzlaşmacı bir kişiliği var. Artı ciddi bir devlet deneyimi hakim. Bunlar önemli şeyler. Ona göre Ekrem İmamoğlu ile ilgili işte genç bir insan, bazı endişeler dile getirenler de oluyor.
Evet.
Hani diyorlar alırsa bu yetkileri bırakır mı, bırakmaz mı? Onu tabii zaman içerisinde anlayacağız. Yani benim demem o ki Millet İttifakı günü geldiği zaman o gün şartlarda olabilecek, hem seçimi kazanabilecek hem de Türkiye için olabilecek en doğru adayı seçecektir.
Hı hı.
Seçmesi artık toplum tarafından bir şekilde zaten dayatılacaktır. Ama burada da şuna çalışmamalı, popüler kültürün etkisinde kalmamalı. Yani sadece bir kamuoyu baskısıyla, bir reklamla da dayatılan adaylardan da uzak durmak zorunda. Hatırlarsın 2010'lara kadar yapılan bütün anketlerde solun lideri kim olmalı dendiği zaman Mustafa Sarıgül çıkıyordu. Çünkü müthiş bir kampanya yürütüyordu.
Evet, evet, evet.
Yani burada da kamuoyunun baskı görüşü dikkat alınmalı ama kimsenin de kamuoyu baskısıyla da belli demokratik ilkeleri kabul etmeden, işte demokratik parlamenter sisteme geçmeyi kabul etmeden, işte gücü paylaşmayı kabul etmeden, yani bugünkü sıkıntılara neden olan yetkilerden vazgeçmeyi kabul etmeden aday gösterilmesine de karşı çıkılmalı.
Hı hı.
Yoksa dediğim gibi anlayış değişmesi lazım. Şu an bizi boğan zaten bir anlayış. Bu anlayışın değişmesi gerekiyor. Lafı uzattım. Çok teşekkür ederim.
Ali Kemal, <laughs> Ali Kemal, şöyle yapalım. Aday adaylarını da bir sonraki programımızda değerlendirelim. Hem de tek tek.
Tabii ki.
Gültekin Ekrem İmamoğlu'ndan Mansur Yavaş'a, Gültekin Uysal'dan Meral Akşener'e varsa diğer aday adayı olarak düşünebileceğimiz isimler hepsini tek tek burada kulisleyelim. Kulis müdürleri burada bitti. Ali Kemal Erdem, çok teşekkürler tekrar.
Ben de çok teşekkür ederim Emre. Herkese iyi akşamlar.